Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine LOL açılım yapıyoruz. Ama ben gördüğünüz gibi bir de bunu açacağım. Bilmiyorum, bu da yeni çıkmış. Bakın yeni yazıyor. Yeni yeni yeni. Böyle abur cubur daha çok denemek istiyorsanız like atın. Ben böyle abur cuburları denemeyi çok seviyorum. Aslında bu biskolataya benziyor. Böyle şeyleri var ya. Arkada da böyle şeyleri var. Neyse, okuyacağız, anlayacağız. Ama gördüğünüz gibi kulağımın son halini göstermek istiyorum. Şöyle bir tane küpe taktım. Bu takılan çok böyle hani biraz acıyor. Evet, yani şu anda uyumada çok sıkıntı çekeceğimi düşünüyorum. Şurada biraz kestirmeye çalıştım ama kestiremedim. Çok acıyor. Neyse, yani çok acımıyor aslında. Acıyor yani, uyutamayacak bir acı. Bir de şu tarafınıza yatamıyorsunuz, bu tarafınıza yatamıyorsunuz. Çok acıyor çünkü. Böyle ben yani bildiğim böyle yatmam lazım ve ben öyle yatmayı hiç sevmem. Neyse, çok konuştum, çok lafa daldım. O yüzden artık lolumuzu, yiyeceğimizi açmaya geçelim. Evet, arka planımıza geçtik. Yüzümüzde çok merak edilen yüzümüzde gördük. O zaman yeni lolimizi açalım. Arkaya bu sefer lolleri doldurmadım. Çünkü gerçekten üşendim artık. <laughs> Zaten bu saat şu anda saat 9, yani 9'da çekiyorum. Bu yüzden yani üşendim valla. İşte gene aynı yazıyor. Sürpriz hediyeli sakız. Hediyeli sakız diyor. Bilmiyorum. Açıyoruz şu anda. Açtık. Şöyle size göstereyim. Hadi bakalım. Bu yoktu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şey demiş. Umarım doğru okumuşumdur. Bugün de İngilizce dersi <laughs> aldım. Tam da. Pink baby. Tabii ki pembeyi çok severim ama en sevdiğim renk su yeşilidir. <gasps> Arkada arkadaşlar özel seriden çıktı. Durun, açmak istiyorum. Yere düştü. Bir dakika, yerden alıp geliyorum. Heyecandan çok hızlı konuşmuş olabilirim ama bu nadir bir şey. Ve çok heyecanlıyım şu anda. Aç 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 aç. Ay, nadiri de bana denk geliyor ve bakın gerçekten 6 falan bir sürü karakter çıkarttık ama hiç aynı çıkmadı. Gerçekten çok mutluyum. Karakterimiz adına da çok güzel bir karakterimiz çıktı. Deniz Kızı ve özel seri. Zaten bununla ilgili bir kutu açmıştım yani. Kutunun üstünde bu kızın fotoğrafı vardı. Ve açıklamasına da böyle böyle yapmıştım zaten. O videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Aynı stickerlar çıktı. Ama olsun, yine de ben o stickerları çok sevdiğim için sıkıntı olmaz. Bu var mıydı hatırlamıyorum ama galiba yoktu. Netler misin kamera? Evet. 39. 9 numaraymış. Bu da yoktu galiba. Çok emin değilim. <clears throat> Çünkü LOL videoları atmamak yani.